Arkadaşlar Şükrü olayında bir olay yok. Bazı bir takım anlaşmazlıklar oldu.
Derin bir okyanustayım, hiç kimse gelmiyor.
Biraz Nadas'a bıraktık.
Benim hayatım farklı bir yola kaydı diyebilirim.
Bırak beni konuşayım en azından bugün.
Yani ben çok işkolik bir adam değilim.
Bugün ve sonbahardayım, soracak olursan ben şimdi uzaklardayım, ben sana gel dedim.
İşe çok zaman ayıramıyorum. Çok yanlarında olamıyordum. Yani çok sohbetimiz, muhabbetimiz yok. Hala arkadaşız ama çok böyle eskisi kadar yakın değiliz.
İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim, eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi ben sana gel dedim. İçimde kaybolan papatyalarda gözlerim, eski bir radyodan çalan şarkıyı dinledim. Hayatı kahrolan gibi, gururu ayaklar altına alınmış biri gibi. La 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 la. La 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 la. La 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 la.